Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz.
Tuğba, senin hala YouTube kanalın yok.
Yanımda var benim kanalım. Kimsenin bilmediği gizli güçlerim olan YouTube kanalım var arkadaşlar benim ama sadece özel takipçilerime özel Ayşe. Herkesi dillendirmiyorum, var.
Ha, senin takipçin var mı? Kaç takipçin var?
yedi bin beş yüz seksen tane. seksen tane.
Kaç tane?
yedi bin beş yüz.
seksen tane takipçi mi?
<laughs> yedi bin beş yüz sekiz tane var.
Evet Tuğba Hanım.
Yani beni gayet merakla takip ediyorlar.
Evet, beni merak etmeyin. Etmeyin. Ben çünkü sizi hiç merak etmiyorum.
Ayşe genel olarak insan sevmiyor arkadaşlar. Hayvan seviyor.
Ben hiç kimseyi merak etmiyorum. Umurumda değilsiniz.
Aynen.
Lanet olsun, Allah belanı.
Üf, çok sıkıldım diye gezen bir insan düşün böyle devamlı. Üf, çok sıkıcı. Üf, çok sıkıcı. He, hep böyle ağzı. Hani emoji var ya, şöyle bakın. Ayşe hep böyle bakıyor.
Nursema.
Nursema. Aynen, tam bir Nursema. Bir gün Alaçatı'ya gitmiştik bir tane kafeye, tamam mı? Kafe böyle çok otantik ve çok güzel. Eski şeylerin olduğu bir kafe. Ondan sonra ay bu yandan birisi habire çok saçma çok saçma deyip duruyor.
İşte bu şey.
Ay büyük anne ya, grandmother.
Bu şey. Ne bu? Bu, bu. Grant şey bu.
Eski şeyler çok saçma.
Grandmother'sın sen bunun. Benim için bundan sonra grandmother'sın.
Yani bence de.
Sonra kafeye gitmiştik Alaçatı'da, tamam mı? Çok güzel bir kafeydi. Otantik ve eski şeylerin olduğu.
Cinliydi.
Bir dakika.
Cinli kafeydi.
Sonra bu arkadaşları kafalamış yanımızdaki kızlar bana gelip diyor ki abla burası cinliymiş. Dedim ki kim dedi size bunu?
Cinli.
Ayşe abla öyle söylüyor.
Kafede kafede örül, örülmüş bebek kafaları vardı örgüden.
Burada cin olabilir, büyü yapabilirler bize. O orada bir aksesuardı yani. Onlara bakıp böyle mutlu olacaksın. Hoş, güzel.
Toz içindeydi. Gece olduğu için gece ışıkta herkes güzeldir.
Temizlik yapsaydın Ayşe, girip bir iki temizleseydin orayı.
<laughs>
Evet, gerçekten Ayşe böyle.
Tozluydu, tozlu, çok tozlu.
Ayşe seni mesela hayatta ne mutlu eder yani.
Eşek.
Gerçekten evet, Ayşe'nin mesela eşek takıntısı var.
Beni eşek.
Bir gün hayatında eşek olmasını istiyor.
At.
Eşek isterim, at istiyorum.
Eşek, bak atı ben de severim de eşek ne alaka arkadaşım?
Eşek yararlı bir hayvan. Eşek, eskiden araba mı vardı?
Biz eskiden yaşamıyoruz ama.
Eskiden uçak mı vardı? Eskiden tren mi vardı?
Yıl olmuş iki bin yirmi beş.
Eskiden sadece eşekler vardı. Siz bu kadar eşekleri kıymetsiz kılamazsınız. Anlatabiliyor muyum?
Dünya Eşekleri Koruma Vakıfı Derneği Başkanı arkadaşlar, tanıştırayım gerçekten.
Evet. Evet, eşekler önemli hayvanlardır. Çünkü insanlara yara- yarayan hayvanlardır.
Eşeklerimize sahip çıkalım.
İnsanlara yarayan hayvanlar.
İnsanlara yarayan bir sürü hayvan var. Niye eşek?
Ne var ya, yiyorsunuz hepsini bitiriyorsunuz. Ne yarıyor Allah aşkına ya? İnek yiyorsunuz.
Sanki kendisi yemiyor.
Koç, kurban, eşek yiyen yok, onu bilemeyiz, o yediren varsa.
Eşek de yiyoruz Ayşe anlamadan. Kim bilir ne eşekler yedik.
Eşekler çok azalmış mesela Türkiye'de. Sence neden?
Evet, çok azalmış. Çünkü kıymeti bilinmediği için.
Evet, bu konumuzun başlığı olsun o zaman.
Eşek.
Eşeklere sahip çıkalım.
Bak, ata binebiliyorsun. Eskiden savaşa neyle gidiyorduk? Atla gidiyorduk.
Eşeklerle mi gidiyorduk?
Atla gidiyorduk.
Tamam, at, at hala değerli.
Eşek de binek hayvanıydı. Aş, eşekle de geziyordunuz. Yani eşyalarımızı taşıyordu eşekler. Bu kadar kıymetli hayvanları bence önemsemeliyiz.
Evet.
Eşekler önemli.
Gerçekten çok güzel bir konuya değindik. Yani inanılmaz bilim, kültür, entelektüel bir konu üzerinde tartışıyoruz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Yani ben
Ayşe'ye hak veriyorsanız beğenin, takip edin.
beğenin.
Eşekler hakkında daha çok bilgi almak istiyorsanız Ayşe Kurul'u takip edin.
Sen hangi hayvanlardan hoşlanıyorsun?
Atı çok severim. Benim için at.
Sen artistsin işte.
At. A- Artistlikle atın ne alakası var?
Artist. Çünkü artist daha, at daha para yapıyor. Gel, artist geldin, artist gidiyorsun.
Hayır, a- e, atın ay <laughs> saçmalama.
Eşek, eşek yurdum insanının binek hayvanıdır. <laughs>
Çok saçma. Hayır, atın bir ay havayla ne alakası var?
Hayır, at şimdi havalı ya, şimdi para çok verir. Mesela insanlar sevgililerine, zenginler sevgililerine artistik olsun diye at alıyorlar. Sen de artistsin.
Şimdi bunun <laughs> konumuzla ne alakası var?
Çok yani artistlik olacak hayvanı bile artist seçiyorsun.
Aslan. Arkadaşım. Hayır, at bana nasıl geliyorsa böyle temiz, güzel ve koşması güzel.
Ya hayır, sırf artistlik için istiyor onu.
Mesela böyle lang lang öyle bir koşuyor ki ama eşek böyle hayatından bıkmış.
Eşek çünkü böyle şey, köylü işi gibi geliyor. Köylü, yurdum insanının hayvanı.
Saf, ben de köylüyüm. Benim, benim de köyüm var.
Ya bir git Allah aşkına ya, bir git ya.
İki tane köyüm var. Ayşe senin köyün var mı? Allah aşkına.
Var, var. İki tane Kemal Paşa, <laughs> Kemal Paşa yaptığı şarkı
Bak sana ne yapıyorum. Rize'den gelmiş köyüm var diyor. Ben köylüyüm be, sen köylü müsün?
yok.
Sen ne anlarsın eşeği?
Arkadaşlar bunu dışlayın.
Ben eşeği çok hayatımda binmiş ve görmüş bir insan olarak bana öyle geliyor. Şimdi Ayşe sonradan köylü oldukları için bunlar.
Bu arada ben hiç eşeğe binmedim.
İşte bak bilmiyor.
Sen bindin mi?
Ben bindim tabii ki eşeğe.
Nasıl bir duygu?
Böyle gidiyor bak. Bir saate.
Bak.
<laughs> Ata bir insan nasıl gidecek biliyor musun?
Bak gördünüz değil mi?
Böyle gider yani.
Eşek federasyonları. Tuğba Hanım eşeklere hakaret ediyor. Böyle gidiyormuş.
Hakaret etmiyorum. Eşek ağır ve yavaş bir hayvandır yani. Hani eşeği çok tamam seversin de bu kadar yani gerek yok, anladın mı? Bence atlara daha çok sahip çıkalım yani.
At.
Atlar bizim tarihimizin hayvanıdır. Bak kurtlar ve atlar. Bunlar bizim Türklüğümüzün hayvanlarıdır.
At önemli ama sen atı onunla alakalı değil. Artistlik olsun diye seviyorsun.
Ay ne alakası var?
Çok alakalı.
İnsanın sevdiği bir hayvan vardır. Benim de at Ayşe, ne yapabilirim?
Tabii mesela sen çoban köpeğiyle gezmezsin, Chanel'le gezersin.
So, bayılırım. Hayır, çoban köpeği de bana çok havalı geliyor mesela.
Hiç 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 hiç. Hiç.
O da çok böyle ihtişamlı, görselliği çok güzel.
Senin yok yok yok. Artistlik için istiyorsun sen onu.
Ay, şimdi bir şey derdim ama yani yayın hakları izin vermiyor Ayşe buna.
Lütfen burada.
O zaman kapatıyorum. Bugünkü konumuz buydu. Eşekler mi, atlar mı? Hangisini tercih edersiniz?
Eşek, eşek.
Bence atlar. Hoşça